Mersin'deki GDO'lu pirinç davasında darbe suçlamasıyla yargılanan Emniyet Eski Müdürü Anadolu Atayün'le gazeteci Mehmet Baransu'ya cezaevinde kötü muamelede bulunulduğu ortaya çıktı. Yaşananları eski Emniyet Müdürü'nün eşi anlattı. Baransu da mektuba yazdı.
Raporda detaylı yerleri belli. Tamamı ekim bölgelerinin olduğu yerler.
O, Emniyet Eski Müdürü Anadolu Atayün, Nisan 2013'te 23 ton GDO'lu pirincin Mersin Limanı üzerinden Türkiye'ye sokulduğu gerekçesiyle 3 firmaya düzenlenen operasyonu yönetmişti. Şimdi o operasyondan dolayı hükümete darbeyle suçlanıyor. Dönemin Emniyet Müdürü Anadolu Atayün, davanın 3. duruşması için 12 Ocak'ta tutuklu bulunduğu Ankara Sincan Cezaevinden Mersin'deki duruşmaya getirildi. Mersin'de tuvaletle iç içe olan, camı ve odası olmayan bir hücreye konuldu. Dahası Anadolu Atayün, mahkemenin Sincan cezaevine gönderilmesi kararına rağmen Ankara'ya gönderilmedi. Burada tutulmaya devam etti. Camı olmayan, tuvaletle iç içe hücrede günlerce tutuldu. Anadolu Atayün'ün eşi Birsen Atayün yaşadıkları sıkıntıları anlattı.
11. gün hala burada tutuluyor, Mersin'de tutuluyor. Şartları çok ağır. Bulunduğu yerin camı yok. Küçük bir alan, tuvalet, tuvalet taşının üzerinde yemek yiyorlar. Yanında bir yatak yerde. Bu alanda bir parmaklıklar, demir parmaklıklar, kapısı camı yok. Yani karşılıklı cereyan yapan bir yerde 10 gündür tutuluyor.
Eşine psikolojik ve fiziki işkence yapıldığını, insan haklarına aykırı muamelelere maruz kaldığını anlatan Birsen Atayün, 12 Ocak'ta Mehmet Baransu ile beraber Mersin'e getirildiler. 10 gündür Mersin'de, 7 gündür de hukuksuz olarak Mersin'de tutuluyor. Eşimi Ankara'ya götürmüyorlar. Yetkililere neden götürülmediğini sorduğumuzda Adalet Bakanlığı'ndan gelip alınması gerekiyor diyorlar ifadelerini kullandı.
Yani kaldıkları yer şu anda gerçekten çok kötü, çok pis. Yatağı da çok pis. Leş gibi. Bugün de kıyafet götürdüm eşime. Getirdiği, yani kalacağı süreye kadar kıyafet getirmişti. Kıyafetler leş gibi oldu dedi. Hemen işte bugün takviye kıyafet götürdüm. İlk defa bugün görüşebildim eşimle zaten. Geçen haftaki görüşümüzü Mersin cezaevinde cumartesi günü görüş yokmuş diye vermediler. Bulunduğu yer içinde cuma günü görüş varmış. Bugün görüşebildim. 20 dakika verdiler.
Aynı davada yargılanan ve kansere sebep olan GDO'lu pirinçleri haber yaptığı için hükümete darbeyle suçlanan Mehmet Baransu da Mersin'de yaşadıklarını kaleme aldı. Yolda okumak için aldığım Kur'an-ı Kerim ve dua kitabıma el konuldu. Baş gardiyan yanına Kur'an-ı Kerim alamazsın, yasak diyordu. Bu kanunsuz emri kimin verdiğini sorduğumdaysa sessiz kalıyor, işte biliyorsun demekle yetiniyordu.
İbadet özgürlüğü, Kur'an-ı Kerim dedimse de dinlemediler. Seccadem dahil Kur'an-ı Kerim'e, dua kitabıma el koydular. Cuma namazı için düzenleme yapan iktidar bir tutuklunun yolda Kur'an-ı Kerim okumasını yasaklıyor, Kur'an'a el koyuyordu. Bir cinnet haliydi yaşanılanlar. Yazdıklarım kamera kayıtlarında olduğu için bu duruma nasıl bir gerekçe uyduracaklar doğrusu merak ediyorum. Mersin yolculuğu sistemli bir işkenceyle başlamıştı. Bitmeye de niyeti yoktu. Mersin'e vardığımda saatler gece yarısını gösteriyordu. Cezaevinde yer olmadığı gerekçesiyle uyuşturucu satıcısı, cinayet, yaralama gibi suçlamalarla suçlanan kişilerin koğuşuna kondum. 6 kişilik koğuşta 18 kişi vardı. Yerler, merdiven altı bile yer yataklarıyla doluydu. Yataklar hayvanın bile yatmayacağı pislik içindeydi. Sabah mahkemeye çıkarıldım. Mahkeme can güvenliği gerekçesiyle bu koğuşta kalamayacağımıza karar verdi. İkinci gün adına hücre denen tuvalete kondum. Bildiğiniz alaturka tuvalete. Yer yatağa atıldı ve burada uyuyacağım söylendi. Kamuoyuna tuvaletin önüne yatak konuldu diye açıklama yapılsa da bildiğiniz tuvalete yatak konuldu.